Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, zora alınca ne olur onu göstereceğim size. Zora alınca bayağı güçlü yaratıklar çıkıyor. Demin e, sadece altın set ama sadece kaskı olmayan bir tane zombi çıktı karşıma. Ondan tekrar bulabilir miyiz? Bilmem. Full kürekli var zombilerden. Bayağı canavar spawnlanıyor. Hatta fotoğrafları da var. Yani çıldırdım, hatta Discord'da attım bizim şey oyun grubuna. Vallahi şu anda pek tepkilerini alamadım. Hmm. Nasıl oldu bu, nasıl spawnlandı hiçbir fikrim yok. Şimdi azalmaya başladı. Gece yapıyorum. Sonra gidiyorum öyle. Zaten her yer canavar dolu, bunun oranı bayağı yükselmiş oluyor zora alınca. Şu anda zordayız yani. Ve harbiden bayağı zor. Şu adada da şey vardı böyle, şanslı ada gibi bir yer oldu burası. Bu adada da şuralarda bir yerde bir hazine vardı böyle. Hazine haritasından gittim yani. Neredeydi o iş? Ha, buradan kazmıştım bulmuştum. Aldım falan ama yolda batık falan da buldum. Batıktan çıktı zaten bunlar. Bakalım ne olacak acaba? Hatta bir creative alıp isterseniz göstereyim. Hmm, şunu şöyle şunu. Şunları silmek istemiyorum. Bu adaya tekrar gelmek istiyorum. Tamam, şimdi. Aynı şey iskelette de geçerli. Bayağı şey yani. E'yi büyük mü yazacağım? Bakın böyle böyle direkt demir kılıçlı çıktı, gördünüz mü?
Minik falan bayağı. Neden çıkmıyor ya? Demin altın. Aha gördünüz mü? Gördünüz mü? Aha. Aa bu. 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 Gördünüz mü? Bu. Bu. Altın setli çıktı. İşte bunu görmüştüm. Bunun büyüğüydü ama. Küçük çıktı. Gördün mü? Gördünüz mü? Vay be. Öyle de oluyormuş. Aa! Demir setli. Demir setli. Bunun büyüsünü sormak istiyorum. İskelete bakalım. İskeletten böyle kılıçlı falan çıkar mı iskelet? Aha, büyülü yayı var. Dur sana ganimet işlem vuracaktım ama gerek yok. Ay be. Dur, elmas setli sandım. Aa, deri setli. Deri set. Bunun oranı ne kadar yorumlarda belirtirseniz. Yani zora alınca böyle oluyormuş. Dedim ne oldu? Bir zora alayım da bari bakayım, zaten ölmüyorum. Vay canına. Neyse, videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.